İş yapıyorsunuz. Seyri sülükünüzü bitirene kadar. Boş durmuyorsunuz. Odun taşımak bunlardan birisidir. kırk yıl bir insana aynı görev verilmez. Odun taşımıştır Yunus ve fakat kırk yıl aynı görev verilmez. O zaman buradaki odundan kasıt ne? Şimdi hakikat boyutuyla bir taptuka gidelim, kapısına gidelim diyoruz ya. O zaman gideceğiz de odunu nereden? Şimdi doğalgaz var, nasıl yapacağız filan. Şimdi odun taşımaktan kasıt, odundan kasıt, odun bizim niyetlerimizdir, düşüncelerimizdir, algılarımızdır. Yani dışarıdan buraya gelirken hangi niyette geldiniz bilemem. Yani taşıdığınız niyetler sizin odununuz. Doğru niyette gelirseniz doğru bilgi elde edersiniz. Şimdi Tapduk'un kapısı neresidir? Tapduk kapısı. Girdiğiniz her kapıyı Tapduk kapısı bilir ve doğru niyetle oraya girerseniz, iyi niyetle, samimi niyetle, hüsnü niyetle, pozitif bir perspektifle girerseniz, girdiğiniz her kapıyı da Tapduk kapısı bilirseniz o kapı size farklı manaları açar. Tapduk kapısı, evinizin kapısını Tapduk kapısı bilirseniz, evinize, huzur hanenizin içerisine girdiğinizde o hane sizin için bir Tapduk dergahı olur. Ofisinizin, iş yerinizin, devlet dairesinin kapısını bir Tapduk kapısı görürseniz, iyi niyette girip hizmet eder çalışırsanız üst noktalara, maddi ve manevi açıdan üst noktalara gelirsiniz. Esnafsanız, dükkanınızı açarken besmele çekip Tapduk kapısı görüp iyi niyetle müşterinize muamele ederek o dükkanı açarsanız ve o dükkanda iyi niyetle hizmet ederseniz kazancınız bereketlenir. Mesele budur. Yani Tapduk kırk yıl oraya doğru niyetle, samimi niyetle girdi ve oradan ledünni ilmi alması gereken o ilmi alacağı kanaatindeydi. Tapduk'a itimadı tamdı. O niyetle girdi. Şimdi bir başka Yunus'la ilgili bir başka menkıbeyi anlatalım. Şimdi alim insanlar pek fazla konuşmazlar. Aşıklar konuşur, arifler sükût eder. Alim de gerektiği zaman, söz verildiği zaman konuşur. Alim var, aşık var, arif var. Alim sınıfına girer, ders anlatır, konuşur. Bir konferans verirler, konuşur ama ulu orta her yerde konuşmaz. Her yerde konuşan insana cahil derler. Yunus bir alimdi, her yerde konuşmadı. Dergaha girdi, o ilimle sükût halindeydi. Aşık ise durmaz. Derler ki aşık susarsa helak olur. Aşık konuşacak, tıpkı geveze bülbül gibi. Fuzuli bülbüle geveze bülbül diyor. Yani o sürekli konuşuyor. Aşık sürekli konuşur. Dertlidir, gözü yaşlıdır. Görürsünüz öylesine aşıkları. Gözü yaşlıdır. Mütemadiyen konuşur, mütemadiyen anlatır. Hep bir şeyler söyler. Arif ise hiç konuşmaz. Gerektiği zaman konuşur. Arif'in nazarı konuşmaktır. Haliyle konuşur Arif. Şimdi Yunus başlangıçta bu dergaha girdiğinde bir alimdi, ilim adamıydı, ilim kisvesiyle girdi.
Ve Yunus'a verilen zikirlerden birisi ben bilmem zikriydi. Şimdi bu ben bilmem zikriyle ilgili menkıbeyi ben burada yazdığım için e, bu kitabın yayını biraz gecikti. Diyanet'ten çıktı bu kitap. Ben bilmem olur mu? Yani dediler, müftüler itiraz ettiler. Oysa ben bilmem zikriyle siz bir üst bilmeye ulaşıyorsunuz. Yani Yunus'a ilk verilen şeylerden birisi ben bilmem zikriydi. Ben bilmem, ben bilmem, ben bilmem. Aziz Mahmud Hüdayi'nin hikayesinde de aynısını görüyoruz. Mevlana'da da bu var. Mevlana'ya da Şems kitaplarını suya attırdı. Bir sembolik bir şey. Suya atmaktan kasıt kitap düşmanı falan değildi. Yani sonra çıkardı deniliyor menkıbeye göre, değil mi? Suya atıldı sonra çıkardı. Bu menkıbe olağanüstülük şey içerisinde aslında suya atmaktan kasıt su ledünni bilgiydi. O ledünni bilgi içerisinde kaybetti anlamında bunu söylüyor. Yani ben bilmem zikri elbette biliyor. Bütünüyle hafızasını silmiş değil. Ben biliyorum iddiasıyla ortaya çıkmamaktır. Yani insanın sınırını bilmesidir ben bilmem zikri. Sınırını, hududunu bilmesi bir ahlaki ilkedir. Yunus'a ilk bu ilke verildi. Ve fakat orada bir Yunus'u Guyende diye bir zat vardı, bir derviş vardı. Çok fazla mektep medrese görmediği için ağzı laf yapıyordu, çok iyi konuşuyor idi. Yunus'u Guyende. Yunus'u Guyende mütemadiyen konuşuyor. Yunus'un dergahına ara ara tıpkı Emir Sultan dergahı ki dervişler geliyor, aşıklar geliyor, sohbetler açılıyor. Yunus'un mürşidi Tapduk da çok fazla konuşmuyor. Yani biraz kekeme oldu da söylenir, rivayetler öyle. Kekemedir ya da değildir bilemiyoruz ama arifler çok fazla konuşmadıklarını biliyoruz ariflerin, biraz önce de söyledik. Şenlensin insanlar diye Yunus'u Guyende'ye konuşma görevi veriyor. Yunus'u Guyende konuşuyor. Guyende zaten söz söyleyen demektir. Çok konuşan demektir. Çok iyi laf yapan. Şimdi talk show diyoruz ya, hatip. Çok şey konuşuyor, hiçbir şey konuşmuyor. Her şeyi söylüyor ama hiçbir şey söylemiyor. Öyle tipler var binaenaleyh. Şimdi bu çerçevede Yunus'u Guyende hep konuşuyor. Gelen misafirlere konuşuyor fakat bu çok konuşması onda bir kibir oluşturuyor. Yani diyor ki ya Tapduk'un dergahına aslında gelen insanlar Tapduk için gelmiyorlar. Benim için geliyorlar. Ben çok iyi konuşuyorum. Ben konuştuğum için geliyorlar diyor. Öyle bir düşünce, öyle bir kanaat, öyle bir odunluk hali söz konusu. Eğri odun oluşuyor zihninde. Bir gün yine misafirler gelmiş, konuşulacak, sohbet edilecek. Yunus-u Guyende yine içinden o eğri odunu çıkartıyor. İçinden diyor ki yine bana konuş diyecekler. Ben konuşacağım.
Benlik iddiası içerisinde tevazu kaybolmuş. Yani ilim olmazsa, ilimin olmadığı yerde bir şeyler bilen derviş, yani şeriat makamını, fıkıh elde etmeyen derviş zındıklaşır, yoldan çıkabilir. O bakımdan fıkıh zahir olmadan fıkıh batın olmaz. Şeriat olmadan tarikat olmaz. Medrese tahsili elde etmeden, usul bilmeden, fıkıh usulü bilmeden tekkeye derviş alınmaz. Genel prensip budur. İlmihal bilgisi olmadan, siyer okumadan, hadise ilişkin malumat olmadan derviş olunmaz. Gelenek böyledir. Biliyor tabii, Yunus'u Güyen'de biliyor ama asgari biraz seviyesi şey. Kibir içerisinde, Tapduk da bunun şeyi içerisinde, onun o psikolojik halini idrak, idrak içerisinde Yunus'u Güyende'ye nazar ötü konuş diye. Yunus'u Güyende konuşamıyor, kekeme oluyor. Ağzından hiçbir laf çıkmıyor. Bu arada kenarda öylesine kıyıda mütevazi bir şekilde duran bizim Yunus'a dönüyor. Yunus hadi konuş diyor. Yunus estağfurullah efendim ben konuşma, yani ben burada konuşamam gibi şey içerisinde, tevazu içerisinde. Hayır Yunus diyor, senin sıran geldi artık konuş. Yunus Tapduk hadi konuş dediği için konuşmaya başlayan bir kişidir derler. Ve konuşmasının her birisi şiir olmuştur. Şiirle konuşmuştur. Her kelamı şiir olan bir şahsiyet. Sehli mümteniyle. Sehli mümteni nedir? Yani e, hepimiz bazen böyle bir tuzağa düşeriz. Ben de talebeyken şiir merakım vardı. Yunus gibi yazarım diye hep düşünürdüm. Yeltenirdim. Yunus gibi yazmak için Yunus olmak lazım. Sonradan öğreniyorsunuz. Yani bundan yıllar önce ortaokul lise talebesiyken. Sanılır ki Yunus çok kolay yazmış. Hayır. En zor şeyi en kolay bir üslupla söylemektir sehli mümteni. Süleyman Çelebi'nin Mevlidi bir sehli mümtenidir. Yunus'un her bir sözü sehli mümtenidir. Yaşarsınız, idrak, artık o sizin e, adeta hücrelerinize işlemiştir. Bütünüyle damarlarınızdan akan bilgi o bilgidir. O sizde sizinle aynıleşmiştir. Siz oradan yola çıkarak söylersiniz. İşte o zaman o söyleyişiniz sehli mümteni olur. Kolay söyleyiş olur. Kolay söylemek basit bir hadise değildir. Yıllar önce doktora yapıyorum. Ee, Bir benden kıdemli bir doktor ağabeyim, asistan o zaman, şimdi o da profesör. Bana geldi benim hocamla alakalı, rahmetli hocam Profesör Doktor Esat Coşan Hoca. Ya hocam dedi çok basit yazıyor, avami yazıyor filan dedi. Kısa kısa cümlelerle yazıyordu hoca baş makaleler. Ben tabii güldüm yani ama kafama da takıldı. Hakikaten dedim yani hoca çok basit yazıyor böyle filan diye düşündüm.
Yani çünkü ilmi dil anlaşılmayan bir dil. Öyle anlaşılıyor. Doktora yazarken özellikle anlaşılmayacak şeyler yazılacak. Bir gün hoca şunu söyledi. Yani ilimde siz dedi böyle uzun cümleler yazabilirsiniz. Fakat profesör olunca cümleleriniz kısalır. Kısa kısa cümleler yazarsanız asıl meramınızı anlatırsınız. Maharet oymuş, kısa cümleymiş. Yani çok uzatarak, laf uzatarak değil, kısa kısa cümleler kurarak. Çok uzun konuşmalar değilmiş maharet. Kısa konuşmalarmış. Şimdi sehli mümteni bu işte. İşte Yunus konuş denildiği için konuşmaya başladı ve sehli mümteniyle söyledi. Derler ki Yunus öylesine çok söyledi ki, öyle çok şiirler söyledi ki, fakat bir Molla Kasım geldi, Yunus'un bütün o söylediklerinin büyük bir bölümünü böyle yırtıp attı. Yine işte mektepte okumuş molla, daha henüz buğday alıç seviyesinde bir bilgiye sahip, fıkıh bilgisine sahip bir molla, Yunus'un divanını okurken bu ne diyor bu böyle dedi, zındık dedi, böyle yırtıp attı kağıtları kendine göre efendim. Fakat bir yere geldi. O yerde şu yazıyordu. Derviş Yunus bu sözü eğri büğrü söyleme. Seni sigaya çeken bir Molla Kasım gelir. Bunu görünce ha dedi ya bu adam benim geleceğimi bunun efendim yırtacağımı e, biliyormuş demek ki bu büyük bir zatmış dedi, pişman oldu. Geride kalan şiirleri korudu. Şu anda Yunus'un bize kalan şiirleri Molla Kasım'ın koruduğu şiirlerdir derler. Şimdi e, ve şöyle bir güzel hikaye de anlatırlar. İyi ki Molla Kasım yırtıp attı. Yırtıp bir kısmını havaya attı. Gökteki uçan kuşlar Yunus'un şiirlerini okurlar. Bir kısmını da derenin kenarında yırtmış, suya atmış. Sudaki balıklar da Yunus'un şiirlerini okur. Yani sadece insanlar değil, kuşlar da, balıklar da Yunus lisanıyla konuşurlar demek istiyor. Böylesine halk muhayyilesi böyledir. Güzel öyküler, güzel hikayeler yazar halk muhayyilesi. İşte Yunus Molla Kasım'ı da bize tanıtıyor. Molla Kasım kimdir? Molla Kasım yine Yunus'un kendisidir. Kendi kendimizi eleştirecek bir Molla Kasım'ımız olmalı. Fren olacak. Araba için fren çok önemli. Gaz elbette önemli ama bir de fren lazım. Bir Molla Kasım olmalı, sizi sigaya çekmeli, frene basmalı ki kaza yapmayasınız, çok fazla hız yapmayasınız. Molla Kasım'sız toplum olmaz. Eleştirisiz toplum olmaz. Molla Kasımları çok böyle kötülemeyelim. Molla Kasım'ın olmadığı toplumlar medeniyet inşa edemezler. Yunuslar olacak ama Molla Kasımlar da olacak. Molla Kasım kimdir? Molla Kasım kadıdır belki. Molla Kasım kimdir? Molla Kasım bir vaizdir. Molla Kasım kimdir? Bir öğretmendir. Bir yazardır, bir düşün, eleştirmendir. Eleştirecekler. Neden bizi eleştiriyor, neden bize engel oluyor dememek lazım.
Frene de bazen basmak lazım. Benim görebildiğim kadarıyla Yunus'un Molla Kasım'ı yine Yunus'un kendisidir. Yani geride kalan şiirlerini bize saklamıştır ve oradan yola çıkarak biz Yunus'u anlıyoruz. Yunus Hacı Bektaş'la menkıbeye göre buluşmuştur, görüşmüştür ama Mevlana'yla buluşmuş mudur? Şimdi Mevlevi kaynaklarına bakarsanız, yani Bektaşi kaynaklarına göre Yunus Bektaşi'dir. Şimdi Bektaşiler Yunus'u Bektaşi kabul ederler. Böyledir. Ama Mevleviler de Yunus'u Mevlevi kabul ederler. Yani Mevlevi kaynaklarında Yunus'un Mevlana'ya müntesip olduğu söylenir. Hatta kendisi de şöyle der bir şiirinde. Mevlana Hüdavendigar bize nazar kılalı, onun görklü nazarı gönlümüz aynasıdır. Anlaşılan Mevlana ile görüşmüş ve Mevlana'nın nazarlarını almış. Şimdi insan iki şekilde mayalanır. Bir, sohbetle kulaktan mayalanır, iki gözle. Kamil insan nazarıyla insanı mayalar. Zaten biz sahabeye de onu diyoruz değil mi? Peygamberimizin, Efendimizin dinleyen yahut onu gören, onu gördüğünü idrak edemese bile bebek daha henüz çocuk, idrakten şey henüz o idrak seviyesinde değil ama Efendimizin nazar ettiği kişiye biz sahabe diyoruz. Yani bakış önemlidir, o nazar önemlidir. Demek ki Mevlana ona bakmıştır. O yüzden de Mevlevi gelenekte Yunus'un Mevlevi olduğu anlatılıyor. Ama e, Yunus bir Mevlevi değil. Yani bir mürşitle görüşmüşse onun illa şeyindedir e, dememek lazım. E, pek çok kimseyle görüşürsünüz, pek çok kimsenin nazarını alırsınız ama meşrebiniz farklı. Yunus'un meşrebiyle Mevlana'nın meşrebi birebir aynı değil. İkisini okuyan birisi olarak söylüyorum. Şimdi Mevlana'ya gelenekte şöyle bir hikaye anlatılır. Denilir ki Yunus bir gün Mevlana'yla sohbet ederken dedi ki, Mesnevi'yi sen mi yazdın diye sordu. Evet diye cevap verdi Mevlana. Bunun üzerine Mevlana uzun yazmışsın dedi.
Yunus.
Ete, evet Yunus e, uzun yazmışsın dedi. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm derdim olur biterdi. Ben olsam bu cümleyi söylerdim yeterdi dedi. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Şimdi bu, bu da anlatılan bir hikaye. Yani şimdi Mevlana'nın nazarını görklü nazar olarak nitelendiren birisi Mevlana'yı tazir sadedinde bunu söylemez. Ama gelenek bunu söyletiyor. Yani Mesnevi'nin altı ciltlik o devasa sistematik eserin yanında Mevlana'nın bir sözü de insanı kemale ulaştırır. Eğer samimi iseniz, eğer doğru odun taşıyor iseniz o bir söz bile sizin manevi seyri sülükünüzü gerçekleştirmenize katkı sağlar sadedinde bu söylenmiş oluyor. Şimdi Yunus bahsi çok Denizdir. Yani deryadır. Sorularınız belki olur ama ben Yunus'un bir nutku şerifini size hediye etmek istiyorum. Siz bunları okuyorsunuz oradan. Mesela diyor ki senin ışkın deniz, ben bir balıcak. Balık sudan çıkar, hemen ölüdür. Bunu Cenab-ı Mevla'ya yani, yani ilahi aşk açısından, yani başlangıçta mürşid için de söyleyebilir ama ilahi aşkı, Allah'ın aşkı sonsuzdur. İlmi sonsuzdur çünkü. Bir denizdir. O aşk denizine dalmış durumdayım. O aşk denizindeki bir balığım ben. Balık sudan çıkarsa ölüverir. Ben de senin aşkından çıkarsam, ondan mahrum kalırsam ölürüm. Aşk insanı yaşatır. İnsana hayat veren şey aşktır. Hayat nedir? Hayat aşk ve sohbetten ibarettir. Şimdi Mevlana'dan ilham alan, Yunus'tan esinlenen Şeyh Galip bunu çok güzel söylüyor. Aşku sohbet matlaı divanı sıhhattir bana. Maktaı nazmı hayat kat'ı ülfettir bana diyor. Aşk ve sohbet varsa, muhabbet varsa hayat vardır. Hayat divanının, hayat şiirinin ilk beyti, matla beyti. Şiir daha yeni yazılmıştır. Yaşın kaç olursa olsun. Yaşın kaç olursa olsun eğer muhabbetin varsa sen daha gençsin, yeni doğmuşsun. Ama mısra, ikinci mısraya bakalım. Kat-ı ülfet, ülfet kesilmişse, muhabbet bitmişse, aşk bitmişse, içine kapanmışsan, umudunu yitirmişsen, işte o anda maktaı nazmı hayat. Hayat şiirinin son beytini yazmışsın demektir. Sen ölümü bekle. Sen hayat, artık sende hayat yok. Sen ölürsün demek istiyor. Yani insanı hayatta tutan şey aşktır, muhabbettir, sevgidir. Senin ışkın olmasa, senin ışkının denizi olmasa ben hayatta olamam diyor. Kendini bir balığa benzetiyor. Benim bugün size hediye etmek istediğim Nutku Şerifi ki biz şeye e, Ahmet Yesevi'nin şiirlerine hikmet diyoruz. Yunus'un şiirlerine de Nutku Şerif diyoruz. Nutuk, nataka kelimesi. Nutk etmek değil mi? Nutku tutuldu diyoruz bazen. Nutukla mantık aynı kökten geliyor. Yani Hakk'ın lütfettiği şiirle söylediği cümleler, onun kelamı, nutku. Kelam. Basit bir şiir değil, kelam bu. Basit bir söz değil. Sözün kelama dönüşmesi yaşamakla mümkündür. İşte yaşayarak söylediği için bugün biz onu konuşuyoruz. Kalıcı oluyor. Kelam kalıcıdır. Kelam oktur. Sözün muhatabınızı yaralar. Yaralamak iyidir. Ağacı aşılamak için yaralarsınız, aşılarsınız.
Yaralayarak yol alırsınız. Kelama dönüşecek sözler söylemeyi Hak hepimize nasip eylesin. Bakın diyor ki, ben bir acep ile geldim, kimse halim bilmez benim. Ben söylerem, ben dinlerem, kimse dilim bilmez benim. Benim dilim kuş dilidir. Benim ilim dost ilidir. Ben bülbülem, dost gülümdür. Bilin gülüm solmaz benim. Ol dost bana gelsin demiş. Sundum kadeh, alsın demiş. Aldım kadeh, içtim şarap, ayrık gönlüm ölmez benim. Ne turum var, ne turağım, hiç yerde yoktur kararım. Hakka münacat etmeye belli yürüm olmaz benim. Sor turduğum yeri bana, gelirsen gösterem sana. Bir zerrece haktan ayrı gözüm nesne görmez benim. Tur dağında bir tecelli gör. Gör Musa'ya neler kıldı. Yunus eydur hak katında, sözüm geri kalmaz benim. Evet, <laughs> aslında Yunus'u özetleyen, daha doğrusu ben burada hangi şiiri okuyayım, hangi nutku şerifi okuyayım diye düşündüm. Kendi geleneğime uydum, tefeül yaptım. Nasibe bu çıktı. Kuş dilinden bahsediyor. Bir acayip ile geldim. İl çeşit çeşittir. Tasavvuf şiirinde il sadece Bursa değildir. Bu yaşadığımız şehir değildir. Mesela Hacı Bayramı Veli'ye bakarsanız ilden kasıt bizzat insanın kendisidir. İçimizde bir şehir var. Risalet-i Nusiye de içimizdeki şehrin imarını anlatan bir kitaptır. İçimizdeki şehri ahlakla imar ederiz. Bir ahlak mesnevisidir derken kastettiğim şey oydu. İnsanın bulunduğu haldir. Ben öyle bir ile geldim ki, öyle bir hale geldim ki kimse benim halimi bilmez. Kimse beni bilmez. Garip bir diyardayım. Aslında garip bir diyarda olmak iyi bir şeydir. Ben deniz çokça ayrı ayrı şehirlere giden, yalnızlığı çokça tercih eden bir kardeşiniz olarak söyleyeyim. Kalabalıklar insanı bitirir. Yalnızlık içerisinde insan eser verir. Yalnızlık içerisinde hakka vuslat söz konusudur. Halk içerisinde hakla beraber olmak çok kolay bir iş değildir. Yalnızlık için başka başka illere gitmek, biraz gurbette kalmak lazımdır. Kimsenin tanımadığı, aşina olmadığı, hiçbir şeyinizin olmadığı bir yerde tek başınıza kalıp hayat mücadelesi vermeniz sizin kendi şahsiyetinizi inşa etmenize katkı sağlar çünkü. Teşahhüs etmek, şahsiyet kazanmak budur.
Oturduğumuz yerde de farklı illere varabiliriz. Bu sohbet, bu konuşma sizi farklı bir ile alır götürür. İşte Yunus farklı bir ile gitmiş. O il onun işgal ettiği makam. Hangi makamdaysa, hangi nefis mertebesindeyse işte o makam. Hangi esmayla meşgulse o makam işte. Ama kuş dilinden bahsettiğine göre cem makamıdır burası. Çünkü cem makamında kuş dili konuşulur. Herkes o makamı anlamaz, o dili anlamaz. Dolayısıyla kimse benim halimle dağın başına çıktım. Kimse bilmez benim halimi. Ben söylerim, ben dinlerim. Kimse dilim bilmez benim. Kimsenin dilinizi bilmediği bir yer. Dilin bittiği bir yer. Dil sadece bu lisan değil, konuşmamız değil. İşte Türkçe, Kürtçe, Arapça, Farsça, İngilizce değil. Bir başka dil var ki o dil sükûtun dilidir. Evrensel dildir o. Dervişin dili sükûtun dilidir. Filozofun dili de odur. Arif'in dili derken odur. Arif neden konuşmaz? Çünkü sükûtun diline ulaşmıştır. Buna hal dili diyorlar bazıları. Beden dili diyorlar şimdi yeni iletişimciler. Ama bu sükûtun dilidir.